Bu arabanın motorlarını kolay kolay öldüremezsiniz. Onu söyleyeyim. Çok böyle bilinen kronik bir arızası yok bu arabaların. Şanzımanın da CVT şanzımanla alakalı ben daha önce bahsettim zaten. Bu şanzımanların da öyle DSG'ler gibi bilinen kronik ısınma mısınma gibi problemleri, kronik bir arızası çok yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu motor sizi çok fazla üzmez. Yakıt olarak çok uygun fiyatlarda seyahat edebilirsiniz. Uzun yolda gerçekten çok az yakar. Motor olarak da şanzıman olarak da çok üzmez sizi. Bilginiz olsun. Sürüş hissiyatı, direksiyon hissiyatı gerçekten güzel. Civic'lerde direksiyon hissiyatının çok hoşuma gidiyor. Özellikle kulakçıkların olması falan da güzel. Şöyle bir malzeme kalitesine baktığım zaman tabii ki hiçbir zaman bir Japon arabası Almanlar kadar kaliteli olmuyor. Biliyorsunuz Alman kalitesini bu özellikle yumuşak torpidolarda falan ama Civic'in kalitesi de o kadar kötü değil. Şuradan aşağısı plastik geliyor ama öyle baktığınız zaman kalite algısı olarak gözünüze çok da kalitesiz gelmiyor. Tabii ki segmentine göre bir Alman arabası kadar da kaliteli gelmiyor. Japonlar her zaman biraz daha maliyeti düşük, motoru sağlam, uzun ömürlü.